Field Techno kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bu elimin altında görmüş olduğunuz Xiaomi'ye ait Mi Smart Fan, Mi Smart Standing Fan 2 modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet dostlar, yaz aylarının gelmesiyle tabii ki fandır, klimadır şeyleri daha fazla kullanmaya başladık. O yüzden biz de kanalımızda bazı ürünlere yer vermeye başladık. Özellikle Tower modelinin çok fazla izlenmesinden sonra bu görmüş olduğunuz Standing, yani Xiaomi'nin bir de bunun Lite modeli olacak arkadaşlar. Çok yakında yine YouTube kanalımızda şöyle bir küçük kesici arkadaş yardımıyla arkadaşlar kutumuzu açmak istiyorum. Özelliklerinden bahsedecek olursak 14 metrekare diyeyim size hatta. Direkt özellik olarak bulunmakta. Bunların yanı sıra tabii ki yine kontrollü bir fan olduğunu da iletmek istiyorum. Parçalarını sizlerle beraber ben de çıkaracağım. Burada bir ana kutu bulunuyor. Üstte de kapak. İlk olarak başlık kısmı çıkıyor arkadaşlar. Bu fanımızın kapak kısmı. Bu fanımızın ayak kısmı. Bu modelde isterseniz vidalayabiliyorsunuz ana hatlarını. Burada birkaç aparat bulunuyor ve şarj kablosu da bunların içinde gelmekte. Ve <clears throat> motor kısmının bulunduğu aparatla birlikte bir de uzatma kısmı bulunmakta. Şöyle kutumuzu bir kenara kaldırmak istiyorum. Sizlerle beraber hatta kurulum yapacağız. Bu boru uzatma borusu olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu videomuzdaki asıl amaç cihazı tabii ki hani esintisini size çok net bir şekilde gösteremeyeceğim. Ancak bunların yanı sıra cihazın hem kullanım açısından hem de diğer performans açısından beklentilerini nasıl kurmanız gerektiğini bu videoda anlatacağım. 7+5 standart kanat sistemi bulunmakta arkadaşlar. Yani zaten birazdan göreceksiniz iç kısmını açtığımda. Ekstra ekstra 7'li ana hat ve üste çıkıntılarla beraber 5'li, yani 5'e 7, toplamda 12 tane farklı kanat bulunmakta. Bu da rüzgar ölçüsünü bizlere sunuyor. En önemli özelliklerden birisi arkadaşlar eklemek istediğim. Burada en önemli özelliğimiz fiziksel olarak yakıt tasarrufu. Çok tasarruflu bir cihaz olduğunu söyleyebilirim bu model için. Yani günde 10 saat çalıştırdığınızda ay sonu faturanıza yansıyacak bedel ortalama 90-80 lira bile olmuyor. Tabi oturduğunuz ve kullandığınız saatlere göre değişiklik gösteriyor ama ben şöyle sizlerle beraber oturtturmak istiyorum. Diş kısmında bir tuş bulunmakta. Aşağıdan tuşa bastığımızda cihazı şu şekilde kilitleyebiliyoruz. Aşağıdan herhangi bir vidalama sistemi yok. Bildiğim kadarıyla Lite modelinde aynı şekilde bir sistem mevcut değil. Şöyle sizlere doğru çevirmek istiyorum. Burada tabii ki yine en önemli özelliklerden birisi arkadaşlar uzaktan bağlantılı bir kontrol sistemi olması. Bunu çıkarmak için çevirmemiz gerekiyor diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam şu şekilde çevirip açacağız. Yan kısımlardan vidalarımız mevcut ve burada bir güç kablomuz var. Bu uzatma borusunu da taktığımızda şöyle yine göstermek istiyorum. Çıkaralım.
İlk önce bu boruyu takıyoruz. Üstüne de bu boruyu taktığımızda yaklaşık 1 metrelik bir boyu olduğunu da söyleyebilirim. Ama biz şu an hani masaüstü olarak kurulum yapacağız. Hem de bulunduğumuz ortamda sizlere daha iyi anlatabilmek adına şu an iç aparatlarını oturtturdum. Onların dışında içine oturtturmanız gereken hem güvenlik hem de ana kilit başlık kısımları bulunuyor. Şöyle yakından sizlere de göstermek istiyorum. Sırasıyla beraber oturtturacağız. Küçük bir vidamız ve diğer aparatlar içinde bir alyan bulunmakta. Kitleme alyanları da iç kısımda bulunuyor. Şöyle oturtturduğumuzda alyanın uç kısmı normal bir tornavida gibi düşünebilirsiniz. Ekstra bir tornavida yardımıyla da kurabilirsiniz. 140 derecelik dönüş açısı aslında bizlere çok şey ifade ettiğini de söylemek mümkün. Özellikle arkadaşlar hani kullandığınız alanda verimlilik açısından bakın şu aparat en arka kısma oturacak. Bir kutu çıkıyor. Burada da dışarıda 7, ortada 5 tane olmak üzere pervane şeklinde bulunmakta. Bu cihazı şu an ben basit bir şekilde takacağım ama üstüne vidalama işlemi yapmanız gerekiyor. Biz yapmayacağız. İlk olarak ana hattı oturtturmak istiyorum. Özür dilerim. Ana hattan önce şeyi oturtturacağız. Arka kapak kısmını. Dişliği oturacak şekilde hazırlıyoruz. Şöyle. İç kısmını oturtturduktan sonra daha bir sarması ve herhangi bir açılmaması için bir aparat daha var. Sonra da dişliği oturtturacağım. Dişliden önce de ana pervanenin iç kısmını içine yerleştirmem gerekiyor. Şu an yerleştirdim ve kapağını takacağım. Saat yönünün tersine doğru kapanıyor olması gerekiyor. Evet. Bir tık da pervaneyi tutup çevireceğim. Şu an hani aktif hale gelmeye çok az kaldı. Ve kapağı da taktıktan sonra içine çevirdikten sonra cihazımız hazır. Bunun dışında en üst kısmında burada da bir vida çıkıyor. Bu vida ile en üst kısmını da kapattığınızda arkadaşlar %100 kilitli ve güvenilir bir biçimde kullanıyorsunuz. Ama bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hani dişler olduğu için çok çabuk açılır veya uçar, işte zarar verir gibi bir durum söz konusu değil. Ortalama 2 metrelik bir kablo var. Bu 2 metrelik, hatta 1,5 metre diyebilirim. 1,5 metrelik kabloyla da cihazımızı şimdi sizlerle beraber çalıştıracağız. Mi Home uygulamamızı açacağız arkadaşlar. Cihazımızı güce taktık. Bir ses geldi. Mi Home uygulamamızdan sağ üstten cihaz ekleme dedikten sonra şu an siz de görüyor olacaksınız. Fan 2 yazdım ve arattım. Xiaomi Smart Standing Fan 2. Sıfırlamak için bir tuşlara bas tuş kombinasyonu istiyor ama buna ihtiyacımız yok. Çünkü daha önceden hani kayıtlı olduğu için veya herhangi bir kurulum yapılmadığı için. Sonra Wi-Fi kısmına gelip Cihazın sıfırladığımız yere kısmına, yani şöyle tekrardan yapacağım. Güç ve bir altındaki tuşa basılı tutuyorum. Şöyle hatta cihazı kendime çevireceğim. O şekilde basacağım. Wi-Fi aktif hale gelmiş. Turuncu ışık yanıp sönüyor. Wi-Fi ekleme kısmına geldiğimizde de The Maker Fan Cup bir şeyler diyor. Büyük ihtimalle buydu. Evet, The Maker Cup Fan bir şeyler diyor. Bağlantıyı gerçekleştirdim. Güvenli olmayan ağ dedi normal olarak, çünkü bir kurulum yapıyoruz. Ve uygulamaya geri döndüm. Cihaz bilgileri yükleniyor. Cihazı ağa bağlıyor şu an otomatik olarak. Bulunduğunuz ortamda ağ bağlamasında şöyle bir özelliği var. İşte ne bileyim, oturduğunuz yerden açıyı değiştirebiliyorsunuz. Farklı açılara gidebiliyorsunuz. O tarz ekstralar aslında kullanım için bizlere çok fazla şey sunuyor. Bu arada bu modelin dediğim gibi Fanlight modelini de inceleyeceğiz. Hatta bulabilirsek 2S kablosuz bir modeli var. Ben burayı balkon olarak seçtim. Mi akıllı ayaklı vantilatör 2. Türkçesi tabii ki. Şu an açtım. Uzaktan kontrol ediyorum. Dönmeye de başladı. Doğrudan esinti motor kontrolünü 100'e aldım. Maksimumda salınım var. 90 derecelik açıyla onayladım şu an. Bakalım dönecek mi? Benim en büyük meraklarımdan biri o. Evet, şu an görüyorsunuz. 90 derecelik açıyla dönecektir. Bu arada bu açıyı toplam 140'a kadar çıkarabiliyorsunuz. Gecikme 8 saat. 8 saat sonunda cihaz kapatacak. Programa girdiğimizde isterseniz saat belirleyebiliyorsunuz. Öyle bir ekstramız var. Eğer saat belirlerseniz ne gibi bir artısı oluyor onu da söyleyeyim. Belirli saatlerde çalışmasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu arada salınımı kapattım. Otomasyonda da sağ üstten eklediğinizde birden fazla cihazı, örnek veriyorum bundan iki tane eklediğinizde birbirine bağlı olarak kullanabiliyorsunuz. Elle sağ ve sola çevirme özelliği var. Şu an görüyorsunuz, size doğru yavaş yavaş çeviriyorum. Sağ üstte tıkladığımda ise çocuk kilidi var. Çocuk kilidini açtığınızda herhangi bir tuşa basma durumu söz konusu değil. Bassa bile çalışmayacak. Cihazı paylaşma ve diğer uygulamaları da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Doğal esinti modunu aldığınızda sesi de bayağı aşağı seviyelere geldiğini göreceksiniz. Daha yavaş miktarda, daha düşük güçte yavaş yavaş salınım yaparak, hatta Tower Fan modelinde de vardı. Çok sessiz. Aslında biz bunu uyku modu olarak bile adlandırabiliriz. Öyle söyleyeyim. O sebepten dolayı tam bir hani gece uykuda da özellikle bu sıcaklarda İzmir gibi bir şehirde yaşıyorsanız, kaldı ki Türkiye'nin her yeri şu an gerçekten cayır cayır yanıyor diyebileceğimiz seviyede. Bu cihazı alıp özellikle uyku problemi, gece sıcaktan uyuyamayanlar için kullanılabilir. Bir klima görevi görmüyor. Onu tekrardan iletmek istiyorum. Çünkü bu bir fan.
Klimadan zaten klima altında yattığınızda veya klimanın bulunduğu bir ortamda yattığınızda hasta olma gibi bir durum söz konusu oluyor. Özellikle bu cihazın asıl amacı hem esinti hem de bir fan performansı sağlamak diyebilirim. Fiyat performans açısından baktığımızda da ortalama 4000 liralık bir fiyat bandı var arkadaşlar. Hani 3500-4000 liraya çok rahatlıkla internet üzerinde bulabileceğiniz ve satın alabileceğiniz bir ürün. Hatta biz de bulabilirsek bir ürün linki sizler için aşağı kısma bırakalım. En uygun fiyattan veya belki bir kupon ayarlarız, daha indirimli olur diye düşünüyorum. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet sevgili Field Techno takipçileri, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Mi Smart Standing Fan 2 modelini sizlerle beraber incelemeye çalıştık. Kısa bir kurulum videosunun ardından nasıl kullanmanız gerektiğini ve Mi Home uygulamasıyla eşleştirdikten sonra nasıl kullanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar takipte kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.